Merhaba, 27 Mayıs 2 Haziran haftası yorumlarıma hoş geldiniz. Bu hafta ay sırasıyla Kova, Balık ve Koç burçlarına geçiş yapıyor. Hafta genelindeki gökyüzü hareketlerine bakacak olursak 27 Mayıs'ta Ay Mars ile kare açı yapıyor. Transit Ay Mars'la kare açı oluşturduğunda sıkı çalışmanız ve engeller karşısında amansız bir azim göstermeniz için gereken kozmik bileşenlere sahip olursunuz. Fiziksel efor sarf etmek ya da düşüncelerinizi, fikirlerinizi veya çabalarınızı tutkuyla ifade etmek için çıkış yolları bulmak iyi bir fikirdir. Ay Uranüs ile üçgen açı yapıyor. Ayın Uranüs ile üçgen açı oluşturduğu gün düşüncelerinizin ve duygularınızın normalden daha hızlı hareket ettiğini hissedebilirsiniz. Bu yapılması gereken her şeye yaklaşmak için deneysel yollar bulmaya ve geleceğinizde odaklanacağınız yeni fikirler hayal etmeye odaklanarak çok fazla beyin fırtınası yapmak için ideal bir zaman olabilir. Ay Kova burcuna geçiş yapıyor. Kova burcundaki ay geçişi sırasında etrafınızdaki hayattan kopmuş gibi hissedebilirsiniz. Yaptığınız her şeyden 180 derece dönmek istiyormuş gibi hissedebilirsiniz. Duygusal olan her şey sizin için önemsiz olabilir. Bu zamanda duygularınızla ilgilenmeniz gerekiyormuş gibi hissetmeyeceksiniz. 28 Mayıs'a geldiğimizde Ay Jüpiter ile üçgen açı yapıyor. Transit Ay Jüpiter ile üçgen açı oluşturduğunda yaşam amacınızla güçlü bir şekilde akan içsel duygularla kendinizi evinizde hissetmeniz muhtemeldir. Ay Plüton ile kavuşum yapıyor. Transit Ayın Plüton'la kavuşum yaptığı gün köklü meseleleri yüzeye çıkaran yoğun bir karşılaşma duygularınızı derinden harekete geçirebilir. Kendinizi belirli bir konuda takıntılı hissediyorsanız ayın Plüton'unuzu harekete geçirmesi takıntının altında yatan içsel motivasyonlara ve arzulara yüzeyin altından nüfuz etmeyi kolaylaştıracaktır. Ay Venüs ile üçgen açı yapıyor. Transit Ay Venüs ile üçgen açı oluşturduğunda kendinizi evinizdeymiş ve hayatın gelgitleriyle birlikte akıyormuş gibi hissedeceksiniz. 29 Mayıs 2024 Ay Merkür'le kare açı yapıyor. Transit Ay Merkür'le kare açı oluşturduğunda bakış açınızda ani bir değişim yaşama olasılığınız daha yüksek. Bakış açınızdaki değişimin kaynağı sohbet etmek ya da kitap okumak, film izlemek veya müzik dinlemek gibi çeşitli medya formlarıyla ilgilenmek gibi birçok yerden gelebilir.
Ardından Ay Uranüs ile kare açı yapacak. Transit Ayın Uranüs'le kare açı yaptığı gün içsel, duygusal ortamınızda kaotik ve tedirgin edici hissedebileceğiniz bir bozulma yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda içsel duygularınız hareketlendikçe değişime daha açık hale geldiğinizi de fark edeceksiniz. Bu da bugünü olaylara farklı bakmaya ve davranışlarınızla yenilikçi bir değişiklik yapmaya normalden daha istekli olacağınız bir gün haline getirecek. 30 Mayıs'a geldiğimizde Ay Balık burcuna geçiş yapıyor. Balık burcundaki Ay transit sırasında insanlar inanılmaz derecede duygusal olabilir. Önemli bir şey yapmıyorken ve bir anda ağlamaya başlayabilirsiniz. Gerçekliğin sizin için çok fazla olduğunu hissedebilirsiniz ve belli bir noktada acınızı dindirmek için içki içme veya bu dönemde sizi rahatsız eden şeyden kaçmak için sigara gibi sağlıksız şeyleri içme dürtüsüne kapılabilirsiniz. Ay Jüpiter ile kare açı yapıyor. Transit Ay Jüpiter ile kare açı oluşturduğunda inançlarınıza bir şekilde meydan okunduğunu hissedebilirsiniz. Bu sadece bir gün sürecek bir geçiş olsa da arzularınızın altında yatan motivasyonları sorgulamanıza neden olacak kritik bir zaman getirebilir. Ay Venüs ile kare açı yapacak. Transit Ay Venüs ile kare açı oluşturduğunda yüzeyin altında mayalanmakta olan değişiklikleri sezme ve hissetme olasılığınız artar. İster bir ilişkide, ister zevklerinizde ve estetiğinizde ya da yaşadığınız temel değerlerde olsun, farkındalığınızda ortaya çıkan yeni arzuların farkına varabilirsiniz. 31 Mayıs 2024 Merkür Uranüs ile kavuşum yapıyor. Transit Merkür'ün Uranüs ile kavuşumu normalde görüşünüzden gizlenen şeylerin gizli işleyişini anlama fırsatını temsil eder. Bu geçiş sırasında ekstra önlemler almak ve rutininize ekstra esneklik katmak çok değerli olabilir. Çünkü kontrolünüz dışındaki düzensiz davranışlar nedeniyle sapmalar yapmak zorunda kalabilirsiniz. Ay Satürn ile kavuşum yapıyor. Transit Ay Satürn ile kavuşum oluşturduğunda ilişkilerinizde inşa ettiğiniz engeller ve sınırlar duygusal farkındalığınıza yükselecektir. Eğer kendinizi bir ölçüde izole edecek kadar kapattıysanız yalnızlığınızı öyle bir hissedeceksiniz ki bu size sosyal etkileşim için başkalarına daha fazla ulaşma ulaşmanız konusunda ilham verebilir. 1 Haziran 2024'te Ay Neptün ile kavuşum yapacak. Ay Neptün kavuşum transiti sizi duygusal olarak hassas ve hayalperest yapar ama aynı zamanda daha kolay etkilenebilir ve kafanızın karışması muhtemeldir. Başkalarının düşünce ve duygularını da hissedebilirsiniz ve bu sizi çok huzursuz, hatta hasta hissettirebilir. Ardından Ay Koç burcuna geçiş yapacak. Duygusal olarak da sabırsız, heyecanlı, kavgacı olduğunuz zamanlar kırılmak istemiyorsanız bir kenara çekilip dinlenmenizin iyi olacağını söyleyebilirim. Ancak buna rağmen içiniz kıpır kıpır olur, fazla enerjik, yerinde duramayan bir hal alırsınız. Her istediğinizin hemen ve çabucak olmasını istersiniz. Motivasyonunuz da yüksektir. Yine de duygusal olarak huzursuzluk hissedebilirsiniz. Haftalık yorumlarım genel yorumlardır. Ay geçişleri ya da gezegen hareketlerinin detaylarını günlük yorumlarımdan ya da bu konuda çektiğim özel videolarımdan takip edebilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız beni desteklemek için beğeni, yorum ve paylaşım yapabilirsiniz. Henüz kanalıma abone olmadıysanız da aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olabilir. Bildirim zilini açarak da son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Hepinize iyi bir hafta diliyor. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.